Herkese merhaba. Bugünkü ilk YouTube videoma hoş geldiniz. Bugünkü YouTube videomun konusu rezil anılarınızı okuyorum. Şimdi bunun ekstra bir şey ekledim. Eğer çok fazla utanç olursa bu yeşil tiki kullanacağım. Eğer orta utanç verici olursa bunu ünlem işaretini kullanacağım, sarı. Eğer hiç olmazsa çarpıyı kullanacağım. O zaman geçelim. Bu arada şu sarı kaseden yapacağım. Böyle fotoğraflar falan aldım. Şimdi o zaman geçelim. Bakın buldum. Bu benim adı arkadaşımdan gelmiş. DM'den yollamıştı. Şimdi okuyoruz. Kore restoranına gitmiştim. Orada Koreliler vardı. İkisi kadın bir erkek, yolda onlardan önde yürüyorduk. Arkadaşım dedim ki şurada betona oturalım. Onlar önümüzden geçerken annyeonghaseyo diyeyim dedim, oturduk. <laughs> Önümüzden geçtiler, utandım diyemedim. Sonra neyse dedim, kalktık, yine onların önüne geçtik ve yol ayrımına geldik, durduk. Haritaya bakıyorduk. Kadınların biri dedi ki kızım oraya oturun, arkada hep çimen olmuş, yeşil olmuş dedi. Ne dedim? Gerçekten dedim, adam baktım, adam da gülüp kafa salladı. Ben buna ilk önce bir şey ya da ilk önce ben kendimi anlatayım. Dışarıda arkadaşlarımla böyle Kore birisini görmüştüm. Ona bakıyorduk, bakıp biliyorduk. Ondan sonra adam bir anda arkasını dönüp merhaba dedi. Ondan sonra biz de güldük öyle, boş verin. Adayım ben buna orta utanç verici diyorum. Belki çarpı da olabilir ama ikisi de olabilir. Neyse şimdi diğer ikisine geçelim. Bunu şuraya atalım. Tamam. Şimdi yine bakıyoruz. Gözümü ben kapatıyorum ya. Bunu seçtim. Asansörde bağıra bağıra, bağıra şarkı söylüyordum. Sonra teyze sen mi söylüyordun deyip sırıtmışlardı. Yani arkadaşım varsa bu problem değil ama ben tek başımaysam çok problem. O yüzden ben de şarkı söylüyorum ama hiç yakalanmıyorum. O yüzden buna orta veriyorum. Arkadaşınlaysan çok utanç... Ay ne diyorum ben? Hiç utanç verici orta. Utanç verici diyorum. Neyse şimdi diğer kısmına geçelim. Geçtim. Hoşlandığım çocukla konuşurken gülmüştüm. Burnumdan sümük balonu çıktı. Bu çok utanç verici. O yüzden buna dair hiç anım yok ama çok utanç verici. Buna yeşil tik veriyorum. Çok utanç verici. Şimdi diğer kısmına geçelim. Şimdi ama bir şey oldu, o yüzden durdurmak zorunda kaldım. Şimdi geçelim. Tüm sınıfın ortasında erkek öğretmene anne dedim. Bunu ben çok yaşadım ilkokulda ya. Evet. Ondan sonra anne değil baba dedi. Baba dedi hoca. Neyse o zaman buna ne diyelim? Çok utanç verici. Ben de çok utanıyordum. O yüzden şimdi diğer kısmına geçelim. Az kaldı. İlkokulda ebelemece oynarken yere çok sert düşmüştüm. Ağzım fok balığı gibi şişmişti. Bence buna hiç utanç verici bir şey yok. Ben de size ilkokuldaki anımı anlatayım. Şimdi ben arkadaşımla ebelemece oynadım. Koşarken dişlerimin ön tarafı birisinin alnına geldi böyle. Çarptı benim dişlerim. Böyle sallanmaya, yerlere kanlar dökülmeye falan başladı. Ben dedim ben hocaya koştum, hocam ne yapacağım falan. O da
Git yukarıda ağzını yıka dedi.
yani hiçbir şey olmamış gibi böyle sakince konuşuyordu. Ondan sonra benim tüm dişlerimin sallandığını fark ettim. Ondan sonra ağladım işte öyle. Ondan sonra hastaneye falan gittim. Diş hastanesi burada. Dur. Bunu attım mı dışarı? Yok atmamışım, attım. Ha buna ne verelim? Hiç utanç verici değil. Aslında ciddi bir durum. Şimdi.
O uzun geldi. Şimdi farklıyız. Arkadaşımla oturup sosyal medyada. Aslında rezil değil. Yani neyse. Anam çok utanmıştım. Neyse olmadı bile. Ben anlamadım. Neyse daha sonra işte ben bağırıyorum. Sonra korkudan unutmuştum. Alıştırdım, alıştırdım. Ben ondan sonra ince anti Aşk adası arkadaşlar. Neyse boş verin. Hiç utanç verici değil. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Ben severek SS almıştım. Uzun gel. Evet. Bir keresinde dişçiye gitmiştim. Sonra doktor ağzını açmıştı. <laughs> Ağzına girmiştim doktorun. Ben senin yerinde olsam çok utanırdım. O yüzden çok fazla utanç verici değilim. Şimdi gerçekten yok. Tamam, geçiyorum. Babamı havalimanında ararken ZNC'ye adama sarılıp babacım demiştim. Arkadan babam gördüm. Bunu ben eskiden pazarda çok yaşıyordum. Bu da çok fazla utanç verici olabilir. Çok fazla utanç verici. Tamam. Şimdi diğer kısma geçelim. Son iki tane kaldı bu arada. Evet. Binadan çıkarken kardeşimi korkutmak istedim. Kapının arkasına geçip bekledim. Ayak sesleri gelmeye başladı. Ben de önüne çıkıp korkutmak. Oysa komşumuz yaşlı. Neresi korkutum? Yazım yanlış yapmış herhalde. Ay bu ne ya? Ben yanlış şey, mesela çarpı veriyorum. Hiç utanç verici değil. Ya da Türkçe sıfır. Bir tane kalmış zaten. Neyse. Okuyorum. İlkokulda oturduğum yerde altıma işemiştim. Arkadaşım benimle gelmedi. O arkadaş çok kötü. Ama orta utanç verici diyebiliriz. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ha, bu arada abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.